286 daire, 9 villa, 11 şirket, 7 tane benzin istasyonu olan bir adama gömleğin fiyatı sorulur mu? Utanmıyor musunuz ya?
Video 2018 yılına ait. O dönemde CHP İstanbul Milletvekili olan Gürsel Tekin, 1000 liralık gömlek giydiği iddiasını ve mal varlığıyla ilgili öne sürülen iddiaları yanıtlamak için bir basın toplantısı düzenlemiş. Videodan kırpılıp dolaşıma sokulan sözler aslında kinaye barındırıyor. Basın mensuplarının gülmesi de bunun alaycı bir giriş olduğunu gösteriyor.
7 tane benzin istasyonu olan bir adama gömleğin fiyatı sorulur mu? Utanmıyor musunuz ya?
Tekin gömlek faturasını göstererek fiyatının 180 TL olduğunu kanıtlamış. Mal varlığı iddialarını da 10 milyon liraya hepsini satarım, üstelik babamdan kalan tarlaları da eklerim diyerek ironik biçimde reddetmiş. Aynı gün sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarda da bu iddiaları kabul etmediğini açıkça belirtmiş. Sonuç olarak Gürsel Tekin'in hakkındaki mal varlığı iddialarını alaycı bir dille reddettiği açıklaması bağlamından koparılarak paylaşılmış. Doğruladan ayrılmayın.